Ve kurye telefonla uğraşıyor. Mesajlaşarak gidiyor hem de. Ambulans ilerleyemiyor ve diğer şerit aşırı tıkalı. Geçmiş olsun. Pardon, arkadaşımın içi rahatlasın diye tekrar soruyorum. Bu şekilde de veremiyorsunuz değil mi? Veremiyormuş bak. Kimliğini gösteriyor bir de. <laughs> Şöyle.
Anlıyorum lan. Ya.
Bu yakışıklı da kim?
Kanka
<laughs> Bu kim? <laughs> Arkadaşlar Çapın'ın yeni saçları. Yeni saçlarının şerefine motoru kullanmama izin verdi. Çapına kışkırtma çekelim.
saçlarım bozuluyor artık, ben kask takmayacağım.
Kanka yapma, dayanamam. <laughs> Bunları deme Çapın. Takacaksın.
Kanka şimdi saçım varken nasıl takıyorduk? Şöyle mi yapmam lazım?
Saçın yokken nasıl takıyordun harbiden?
Lap diye geçiriyordum oğlum ben.
Kanka yok, artık öyle geçirmeyeceksin. Saçını bozmadan geçireceksin.
Kanka burada teller meller kalıyor.
İnsanın saçı böyle oluyor işte.
Ben bilmem ki kanka, nereden bileyim?
Artık biliyor kanka. Oğlum bu arada suratında da görünüyor artık saçları. Suratında değişiyor kask içinde.
Kanka Allah aşkına deme.
<laughs> Çapın çok pahalı mı çapın?
Utanıyorum artık kanka.
Çok para verdin çapın.
Çok para verdim.
Çapının motorunu çaldım. Hem de çok. Aa, çanta var ama bende. Disk kilidi mi var?
Evet. Çıkaracağım, bekle.
Oho. Bu çocuk şaka mı ya? Bana tuzak kurmuş. Çıkardın mı?
Oğlum herkes süremesin diye.
Kan biz nereden çıkmıştık? Ha, ileriden kaldırımdan çıkmıştık.
Bir saat.
<clears throat> Şuradan ileriye bağlanıyor muydu?
Evet.
Atla buradan inelim.
Galiba. Olmaya da bilir.
Oradan araba geliyor. Sen bir at.
Gidiyorsa bağlanıyordur.
Araba gidiyor bak. Nereye gidecek? Atla. Oh be, Alsancak'ta da MT-07 kullanmadık demeyiz. Ben geçeyim mi önce? Eyvallah. Zıplatıyor.
Kanka yine o polisin oraya geleceğim biliyorsun değil mi?
Harbi mi?
Sola döneceksin ya.
Nasıl polisin oraya?
Buradan mecbur sola döneceksin.
Ha, aynı yere diyor.
Şurada ışıklarda.
Şu an nereye gideyim?
Hadi daha geçmişiz, tamam hadi yürü. Devam et.
Nereye gideyim?
Bura otopark mı?
Evet.
Ha o zaman şuradan salaktan gideceğiz.
Salaktan nereden? Şurası yola mı bağlanıyor?
Bilmiyorum ki. Daha önce hiç gelmedim.
Motosiklet giremez, kameralı trafik denetimleri yapılmaktadır. Alalım mı bu riski? Kapat plakayı. Ne diyorsun?
İleri git ileri, araba geç.
Ne diyorsun?
Kanka kamera nerede? Ben kamera görmedim.
Ben de görmedim.
Yalan ya. Devam et, devam et.
Gidelim mi?
Devam et. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam et.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Devam et.
Kamera yok, kamera yok.
Kamera yok, kamera yok, kamera yok. Devam et. Şuradan dalarız yola ya. Tramvay yok.
Şöyle götüm götüm. Araba var mı? Aa bak var. Şöyle götüm götüm kenara çıkarız. Ayna yok zaten. Şöyle götüm götüm. Aha da yoldayız. Bu ne lan? Kanka MT-7 güzel motor kanka. Dayanamıyorum. Ama aynasız kötü kanka. Çapın aynasız kötü aslında.
Var ya oğlum.
Hayır. Hiç bakamıyorum ki, hiç anlaşılmıyor. Sen alışmışsındır.
Ya ben bakıyorum çok rahat. Zor.
Alışmışsındır oğlum sen.
Biraz alışmak lazım.
Aynen. Şimdi ayna ile çok kötü duruyor. Böyle daha güzel duruyor. Ama bu sefer de kullanamıyorsun.
Evet.
Ha, sen kullanıyorsun da.
Kanka şey gibi hani kızlar rahatsızken daha seksi duruyor ya.
Aynen. Oha çok mantıklı. Kızlar mesela topuklu giyiyor. Çok güzel görünüyorlar ama rahat değil.
Aynen.
Oy ya abi sesi çok güzel ya. Plakayı aç bir daha çapın. Tamam. Bu sağa mı yanaşacak? Hay atlama arkamdan ha. Bu motor çok rahat ya kullanım olarak da. Vallahi güzel motor. Neyse arkadaşlar ben İtalya'ya gideceğim. Geçen defa söylemiştim ay sonunda gideceğimi. Geçen videomda söylemiştim yani. Şu anda 4 Mayıs'ta gidiyorum. Bir video daha çekerim yani. Belki. Bu videodan sonra bir video daha izlemiş olursunuz. 18 Mayıs'ta döneceğim. Yani bu videoyu izlediğinizde 18 Mayıs'a gelmemişsek henüz dönmemişimdir. Çünkü 18 Mayıs'ta döneceğim. Kanka bu ne özgüven ya. Vallahi ciddi söylüyorum. Bu ne özgüven ya. Çok rahat, çok profesyonel. Motor güzel ya. Motorcular tehlikeli ama motor güzel ya. Bu tünelde niye trafik var? Sese bak. Üzerindeyken daha garipmiş lan ses. Bak bunun da ışıkları yanmıyor. Tünelde yakacaksın abi, yakacaksın. Aha, içi gidiyor insanın bu motora. Bir de mesela kompresörü bıraktıktan sonra motoru tekrar gazla hani harekete geçirince motorun tepkileri çok yumuşak lan. Böyle ileri geri yapmıyor yani. Bak mesela kompresöre bırakıyorum. Motor yığılmıyor yani böyle aşırı seviyede. Çok yumuşak. O yüzden kullanımı güzel yani motorun. Güvenli dönüyorum ben çapın.
Ne?
Güvenli dönüyorum ben kanka.
En mantıklısı kanka, ölmeyelim.
Aynen. Önüne bak önüne.
Bu nasıl güvenlik ya?
Kanka.
Biraz oğlum nasıl güvenli?
Ama o sağa girecek gibi davranmıyor muydu?
Evet.
Benim suçum yok kanka.
Elde yok ki.
Benim suçum yok. Sağa girecek gibi davranıp sola gitti. Yağ yakıyor kanka bu.
Ne?
Yağ yakıyor. Çok duman atıyor siyah.
Evet evet.
Adam el salladı.
Oğlum hava biraz soğudu mu? Bana mı öyle geliyor?
Çocukları gördün mü? TikTok çekiyorlar.
Görmedim, ben başka bir şey söylüyorum.
Arkada kaldı kanka.
<laughs> Kanka <laughs> biz de öyle şeyler yapıyoruz lan.
Değişik değişik hareketler yapıyorlardı.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Hava biraz soğudu mu?
Evet, bugün soğuk hava. Kapalı ya kanka, ısınmadı.
Çok garip. Bugün böyle MT-07 sürüş videosu arkadaşlar. Eğlenceli eğlenceli. Gidiyoruz böyle. Oh sese bak. Lan bu ne rüzgar? Ben motoru hep alınca şurada Eco yazıyor arkadaşlar. Full Eco modda gidiyor sürekli. Çapın keşke Alsancak'ın içinden gitseydik ya.
Alsancak'tan mı?
Evet.
Yani orada da trafik oluyor.
Bu kadar olmuyor.
Orada trafikte polisi oluyor.
Yani o da doğru.
Kanka saçım rüzgardan gözüme giriyor ya.
Çapın alışacaksın ona artık.
Kanka çıkaralım, bu ne böyle?
Kanka çıkmıyor, öyle bir şey değil o. Bitti artık o, sonsuza kadar senin. Şişeye vursana. Şaka şaka düşersin. Şaka düşersin. Benzin yok. Benzin de ben atmıyorum herhalde. Çapın arkamda oturuyor sonuçta. Saçmalamayın arkadaşlar. Hadi ya, ben de sola atlayacağım. Hadi. Hadi. Bana da küfür edin. Hadi. Dur bak ben de geçiyorum, dur. Hepiniz bana da küfür edeceksiniz şimdi. Ama ben sizin bir yerinize bir şey yapmıyorum. Kapın açık abi. Neyse. Yolcusu yokmuş zaten. Bu arada arkadaşlar çapına dedim ki kanka video çekeceğim. Çekil ben kullanayım dedim. Halbuki sebebi şey. Korkuyorum arkadaşlar çapın kullanırken. Teker meker yapıyor arkadaşlar. İnsan korkuyor. Bu çocuğun arkasında gidilmez. Ben zaten arkada giderken çok korkuyorum. Abi sigara içme. Zararlı. Bir de yasak. Bu arada motorun boyutlarını da bilmiyorum ama herhalde R25'in girdi araya giriyordur ya. Aa bunun bir de koruma takozları var geniş. Öyle bir ekstrası var bunun yani. Bak şu ileriden biri bir arayı açtı sanki. Bak bak bu kırmızı var ya. Arayı açtı, gördüm ben. Ablacım açar mısın arayı be? Ben geçeyim ha. Geçeyim mi ben? Ay bak ani fren yaptın. Sana bakarken ben de ani fren yapacaktım az kalsın ama benim önüm boş. Aha birinin aynasını alacağız bak. Hazır mısınız?
Kanka Allah aşkına düz git.
<laughs> Niye korktun mu? Oğlum çok geniş ya, aynasını alacağız zannediyorum. Ondan bak böyle gelirken şunu yapıyorum.
Bana da çok oluyor da alışıyorum bir süre sonra.
Bilmiyorum, hala böyle sanki birinin aynasını çarpacakmış gibi hissediyorum.
Ayna biraz zor çarparsın da tampona falan şey yapabilirsin, çarpabilirsin kapıya.
O zaman dikkat edeyim kanka. Sağ sol yapınca da kızıyorsun ama.
He. Kanka düz git Allah aşkına.
Düz gidince çarpacak gibi oluyor ama. Bir de kanka adamın aynasına çarparım diye değil. Bizim aynamız çok dışarıda.
Evet.
Adamlarınki de dışarıda arabasına göre.
Evet ama onlar birbirine, biz aradan gidiyoruz ya, biz daha tehlikeliyiz şu an. Çapın bir günde yavaş git bir yere, bir şey olmaz kanka, acelen ne?
Kanka ben bu kadar yavaş çekemem. Yürüyerek gideceğim, yürüyerek.
<laughs>
Sana birinci viteste öyle yapma. Ovaya gibi olursun sonra.
Yok yok, çok salmadım. <laughs> Kanka korkutma bak, yapmam bir daha öyle şakalar.
Kanka Allah aşkına bir de debriyajı tokatlar gibi yaptın, kafayı yiyecektik ya.
<laughs> Biraz tokatladım sanki. <laughs> Ha orada debriyaj elimden kaçsa evet.
Evet.
Bir şey diyeyim mi? Ayakta dururduk bence, biz düşmezdik. Motor giderdi direkt.
Ya motor gider de evet, biz otururduk yere.
<laughs> Kontrol et.
Olmaz. Serbest serbest. Devam et.
Çapın buradan 90'la geçiyor arkadaşlar. Ne gerek var? 50 de gidiyor, 90'la gidiyor. Ne fark ediyor? Hayatını tehlikeye atmanın anlamı ne arkadaşlar? Azıcık düzgün kullanın şu motorları. Serseriler, düzgün kullanın. Bir de karşı trafikte olduğumuzu düşünün. Şuna bak, hiç ilerlemiyor. Biz yine gidiyoruz aga. Bizim yine yolumuz açık. Biz 82'miz var yani. Yolda gidiyoruz sonuçta. Bak aynaya bakmaya alıştım. Kanka dayanamam. Çapın korkuyor şu an, bu virajda çok yatıracağım zannediyor. Yok kanka, yatırmayacağım, sakin ol. Max bu kadar yani çapın. Emanet motor. Burada teker alayım mı? <laughs> Tutunuyor. <laughs> Ah! Neredendi? Nereden? Buradan değil mi? Ha pardon. <laughs> Burada yol var zannettim. Hop hop tamam. <laughs> Bunların da power'ı bozulmuştu bu arada. Aynı marka power kullanıyoruz bu arada. Üçümüz de vatandan aldık. Üçü de bozuldu. Üçünü de garantiye gönderdik. Bu nasıl bir malzeme ya birader? Bu nasıl bir ya? Bu nasıl ya? Nasıl ya? Ama garanti değiştirmek zorunda çalışmayan ürünü. O yüzden garantiye verdik. Çapın. Ya ben çok güzel vites değiştiriyorum ya da MT-7 fena.
MT-7 fena kanka. İkisi de var. İkisi bir arada olunca efsane oluyor o zaman kanka.
Oğlum bak hiç böyle bir mesela yüksek vitesteyiz ya bak.
Evet.
Düşürüyorum, yığılma olmuyor benim R25'teki gibi. Bir de mesela
Normalde olması lazım. O zaman sen iyi yapıyorsun.
bak fren yap mesela kompresöre bırakıyorum ya. Bir daha gaza döndüğümde bak tatlı tatlı gidiyor.
Evet.
Hiç böyle böyle olmuyor yani.
Kanka o zaman bileğin güzel senin. Biraz daha yağlayalım, daha güzel olsun.
Kanka dayanamam.
WD-40 yok mu WD-40?
Dayanamam çapın, deme öyle şeyler. Gaza gelirim çapın, yapma. Yok yok gel sen. Benim motorda niye oluyor oğlum? MT-7 rahat demek ki. Bak mesela gazı bırakınca böyle bir yığılma oluyor ya. Bunda da olur ani bırakırsan. Ama sonrasında tatlı tatlı. Bu kim? <laughs> Sen kimsin oğlum? <laughs> Lan çapın oturuyordu. Kim bindi arkama? <laughs> Çapın yanmadan.
Bozulur, ben istemiyorum. Ben bundan sonra kask mask takmıyorum.
Neyse şey, gazı bıraktıktan sonra bir daha gazı aldığında tatlı tatlı sanki hiç bırakmamışsın gibi gidiyor. Çok güzel. Hadi gidelim alalım kanka. Kamera kaydım açık kalsın müşteri hizmetleri ters davranırsa diye.
Mantıklı.
9.45'e kadar açıkmış bak. Kapıda yazıyor. 19.45.
O zaman 5'te niye git? O gün tatil mi?
O kişilerin mesaisi bitmiştir, öyle düşün.
He, olabilir aynen.
Onlar erken çıkıyordur bugün falan. Telefonum kapanmış benim. Sorun yok. Ne olacak? İnsanların telefonu olmadan insanlar ne yapıyormuş çapın?
Bilmem.
Tamam, güzel saçın çapın.
Hayır, ondan değil. Uzun süre sonra iptal edebilirim hani.
Kanka kal.
Haftaya.
Sen bunu bir yıkadıktan sonra o ıslaklık haliyle kullan bir.
Ama hep ıslak kalmayacak ki bu.
Hayır, ıslakmış gibi şey, köpük sıkıyor, hep öyle kalıyor. Tel tel kalıyor böyle.
Var mı öyle?
Aha, bende var, evde var şu an.
Değil kanka, Allah aşkına.
Evde var. Ambulans ilerleyemiyor ve diğer şerit aşırı tıkalı, geçmiş olsun. Samet'inkini de al. Kodu gönderdi bana.
İsim nedir?
Ay, benim telefonum kapandı.
Oğuzhan Çöpün. Sen bana göndersin. Ararız.
Ara.
Siz mi oluyorsunuz?
Evet. Kimlik vereyim mi?
Görüntü.
Kodu dediğin şey mesajı atsın yani direkt.
Anlamıştım. Anlar yani.
Link yolladım. Okudum. Anladım. Kabul ediyorum.
Şimdi bir de aynı anda bir tane daha arkadaşımız getirmişti. Onunkini de alacağız.
O kimin adına?
O arkadaşın adına.
Ona teslim edebiliriz.
O
Şey, mesaj gönderirseniz o da oradan onaylar. Olmuyor mu? Olmuyormuş, yaz.
tamam gelsin bize ne.
Yaz yaz, olmuyor diye yaz. Kimlik atsa olur mu?
Yok, veremiyorum.
Ha.
Kendisinin gelmesi lazım.
Onun kimliğiyle ben geleceğim alacağım, görürsün bak. <laughs> Bak görürsün, onun telefonunu onun kimliğiyle ben gelip alacağım. Arıyor.
Hayır kanka, Allah aşkına ben gösteremem.
Kankacım, görüntülü aramayla verilecek mi zannediyorsun?
Oğlum ben online sınava kimliğimi gösteriyorum, giriyorum ya, kimliğimi göstereyim versinler.
<laughs> Olmuyor kanka. <laughs> Hadi.
Kanka söyleyin versinler. Ben onun için gelmeyelim ya.
Kanka vermiyor.
Bir söylesene be.
Söyledim. Pardon, arkadaşımın içi rahatlasın diye tekrar soruyorum. Bu şekilde de veremiyorsunuz değil mi?
Veremiyorum.
Veremiyormuş bak. Kimliğini gösteriyor bir de. <laughs> Veremiyor.
Ama niye ya? Çapınla beraber verdik zaten.
Kayıt açarken soruyorlarmış kim teslim alacak diye. Sen ben demişsin. Ben de şu an inanmıyorum bu arada. Sen o kişi değilsin. <laughs> Hadi kapat kapat, geliyoruz hadi.
Bay bay.
Hadi bay bay. Çok teşekkürler, kolay gelsin. Kaskını alma ama, tamam mı? Sen kafanda bir şey var zannediyorsun şu an ondan herhalde. <laughs> Lan ne yapıyorsun, sakin ol. Sen bir güçlendin sanki. <laughs> <laughs> Yeni saç kökleri seni güçlendirdi Çapın. Gördün mü kadını nasıl güldürdüm sonunda? En böyle sinirli insanları bile güldürüyorum kanka. Benim de yeteneğim bu. Annem beni böyle doğurmuş.
İyi de oldu.
Yaptığım şakalarla insanları güldürüyorum. Güldüremediğim oldu mu? Oldu.
Oldu.
Onların da gülecek yerleri bozulmuş.
Bugünkü kız işte.
Ne?
<laughs> Bugünkü en son güldürdü ne demek.
Bugünkü kızı güldürdüm ya sonrasında. Kanka sonuçta başardım mı? Başardım.
O ne surat öyle ya.
Kanka biz zaten bak biz kendimiz öyle düşünüyoruz ama biz iyi çocuklarız diye düşünüyoruz ama ilk anda çok sinir bozucuyuz biz. Haberin yok senin. Vallahi bak. İnsanların sinirleriyle stresleriyle oynuyoruz Çapın. Kanka bunu da yine Samet'teki şey gibi havaya kaldırma da kapılara vurma.
Yok kanka önümüze koy.
Lastik videosu. Of! MT-7 bana nasıl yakışıyor böyle? Aga bu ne? Ben sarı alacağım kanka.
Hayır oğlum.
Kanka sarı alacağım.
Gri al gri.
Çapın ben sarı...
Bak kaskına da uyumlu gri al.
Bak ben sarı almasam bile sarı yapacağım o motoru. Çok net söylüyorum.
Telif atarım ki.
Vallahi atamazsın Çapın. Çapın ben sarı motor alacağım Çapın. Bu ne güzellik kanka. Ay arabalara bakmadan şey... <laughs> Ne oldu kanka? E şimdi nasıl bağlanacağız bu yola? Kanka MT-7 kaldırımdan çıkmıyor mu?
Çıkıyor kanka istersen ama sen bence deneme.
Niye?
Altı sürtersek egzoz var patlar.
Kanka patlamasın. Doğru, yüksek oğlum bu. R25'e göre aşırı yüksek hatta. Neyse Bornova'nın içinden geçeriz arkadaşlar. Ne yapalım? Çapın trafik mi var? Dayanamam.
Galiba. Yok yok ya.
Yok yok.
Ha, üniversitenin orada olacak.
Bir şey olmaz kanka, o kadar da tecrübemiz var MT-7'de.
Ha iyi o zaman tamam.
Kanka dayanamam. Aşağılama beni bu kadar. Sen ne yapıyorsun lan? O ne öyle? Ne öyle? O neydi şimdi? Tamam geç, izin veriyorum. Sen hızlısın. Ayıp ama bu da yani. Bu da ayıp. Buradan dalıyor yani. Ya ben gaza gelmiş olsam, hızlı gidiyor olsam. Bu motorda ABS de yok. ABS varmış gibi bassam frene.
ABS varmış gibi basmaman lazım zaten.
Biliyorum hiçbir zaman ABS varsa da öyle yapmamak lazım da.
Önüne bak. Aa!
Görüyordum oğlum, bakıyorum zaten göz ucuyla. <laughs> Çapın korkutma beni Çapın. Abisini gördüm ben, arabadan bahsediyorum. Audi A3 sedan. Kaç tane Audi A3 sedan var ki İzmir'de? Oğlum çıksana lan yola. Boşla yol, çık. Arkadaşlar MT-7 şeker gibi motor. Çapın burada kaza yapmıştı. Değil mi?
Evet.
<laughs> Güzel kanka. Çapın dayanamıyorum. Nereden gideceğim? Dayanamıyorum. Herkes önüme atlayacakmış gibi geliyor. Ve kurye telefonla uğraşıyor. Mesajlaşarak gidiyor hem de. Benim stresli olduğum yollarda.
Adam profesör olmuş. Profesör. Profesör olmuş. Profesör.
Benim tedirgin olduğum yollarda adam mesajlaşıyor oğlum. Aman. Kendi bildiğim yoldan gideceğim. Dayanamıyorum Citroen. Basma artık frene. Git ya. Sağa da döneceksen düz git. Sola da döneceksen düz gideceksin her türlü ya. Basma artık şu frene ya. Polis var zaten. Trafik polisi değil ama sorun olmaz.
Bak polise de fren basmıyor bu sefer. Manyak bu ha. Biz yine şurada duralım, ne olur ne olmaz. Giderim aslında ya.
Devam devam.
Polis amcalar, polis amcalar. Aynanızı almayayım ben. Çapın çok geniş bu motor. Kanka çok geniş. Dayanamıyorum.
Kanka alış, senin motor da böyle oldu.
Kanka bu kadar koruma takozu olur mu? Çapın senin yaptığını yapacağım.
Olmadı kanka.
Kanka kükretemedim. Böyle değil mi?
Evet.
Pardon kanka. Kusura bakma kanka, ben acemisiyim bu egzozun. Aa çapın çapın.
Ne oldu? Aa, Ami.
Ne terbiyesiz terbiyesiz konuşma lan.
Ne oğlum, araba öyle, ben ne yapayım?
Çapın yapıyorum.
Öldük öldük öldük. Korktu korktu, kaç kaç.
<laughs> Fark etmese sinsice yanaşacaktım böyle de. Bak yapıyorum.
Göremedim kanka, arkada kaldı.
Nasıl bakmıyorsun çapın ya? O kadar korkutuyoruz insanları. Kanka bu üstüme gelecek benim.
Galiba.
Sinyalini gördüm. Dayanamıyorum çapın. Niye üstüme geliyorlar? Çok üstüme geliyor bunlar. Çapın yapıyorum, hazır mısın?
Gönder. Kanka rahatsız oldu, küfür etti. Şimdi. Ya sen başla mı korkutacaksın milleti?
<laughs>
Yalnız var ya, deli gibi sistem var ha. 5 tane bas gördüm torpido.
Ya sen adamsın ya, eyvallah. Adamsın eyvallah. Bu da selam da değil mi çapın?
Evet tabii ki de. Düt düt selam.
Egzoz dilini öğrenmişim kanka. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz like atmayı, abone olmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı. Bunu söylemiştim zaten. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay desene çapın.
Bay bay.
<laughs> Çapın, bu motorun sahibi olmak ister misin?
Hayır. Sen kendine bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Kanka gördün mü kanka, ölüyorduk. Kadın niye özür diledi bu arada? Bizim suçumuz.
Özür dilemedi.
Ne?
Küfür etti, küfür etti.
Özür diledi oğlum.
Hayır, küfür etti.
Vallahi elini kaldırdı şöyle.
Ne oluyor lan?
Korktum çapın. Çok kibar bir kadındı, özür diledi.
Özür dilemedi ya, böyle yaptı böyle.
Lan böyle yaptı, özür diledi şöyle. Böyle mi yaptı?
Evet.
Terbiyesiz kadın. <laughs> Ne yapayım kanka, arkamız boş zannettim, araba motora doğru sürdüm, ne yapayım? Sana şaka yapmayayım mı kanka böyle?
Yap kanka, bravo.
Az kalsın araba çarpıyordu ama bize.